Birazdan Çağla Hanım gelecek ve biz hayalimizdeki minibüsü almaya doğru yola çıkacağız. Büyük motorla gitmiyoruz çünkü Çağla büyük motoru kullanamayacak. O yüzden onun motoruna bineceğiz. İkimiz öyle gideceğiz. Dönüşte o motorla gelecek. Ben de minibüste nasip olursa. Çağla Hanım, hazır mısınız?
Hazırım, heyecanlıyım. Evet, aracı almaya doğru yola çıkıyoruz. Heyecanlıyız. Bir an önce gitmek istiyoruz. Bakalım bizleri neler bekliyor.
Evet. Öyle. Aha! Aha! Olamaz ya! Olamaz ya! Gaz kolu koptu. Gaz kolu koptu. Alo Necmettin abi. Ya motorun gaz teli koptu. Yolda kaldık ya. Neredeyim biliyor musun?
Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan. Ne var? Yok, sıkıntı yok. He? Lan Konya yolu. Konya yolundayım. Konya yolu.
Olacak gibi değil ya.
Yok.
Minik, minik bizi yarı yolda bıraktı. İnanabiliyor musunuz ya? Tam da gününü buldu ya. Tam gününü buldu ya.
Vallahi tam da günüydü.
Şaka gibi ya. Bunu gören inanmaz. Gerçekten. Yani gören inanmaz değil. Görmeyen inanmaz. Ben olayı özetliyorum. Kemal geldi işten. Beni aldı. E, arabayı alacağımız kişi dedi ki üçe kadar burada olun. Normalde üçten sonra gidecektik ama yetişmez dedi. Neyse biz de işlerimizi ayarladık. Kemal dedi ki senin motorunla gidelim ki dönerken ben aracı kullanırım, sen de senin motorunla dönersin. Çıktık evden. Geldik E beşteyiz. Kemal dedi ki gaz çalışmıyor dedi, koptu. Ben dedim şaka diyor.
<laughs>
Koptu diyor. Nasıl diyorum yani koptu.
Gaz teli koptu, elimde kaldı. Allah'tan yokuş aşağı iniyorduk da sağdan sağdan. Al, tam yerinde durdu bakın bak, tam yerinde.
Yani şaka gibi ya.
Tam böyle gördüğünüz gibi. Böyle. Böyle. Şurayı da çek, şurayı. Yani adamlara dedim ki motoru iki dakika bırakayım dedim, bir iki saat sonra gelirim dedim. Adam kabul etmedi. Ben notere gidiyorum da hanımla beraber abi. Motorum benim gaz teli koptu. Küçük bir motorum var.
Evet.
Buraya bir yere bıraksam.
Yok, kabul edilmiyor.
Dönüşte alsam sonra. Ya notere yetişeceğim ya. Ne olur burada dursa. Taksiyle devam edeceğim. Şu, şurası kime ait? Orası da mı size ait?
Her taraf buraya ait.
Hadi ya. E buraya bağlasam ne olur?
Bana yasak verildi.
Buraya bağlasam ne olur?
Yasak verildi.
Ya içeri değil de buraya senin önüne bağlasam.
Siz anlatamıyorum galiba. Yasak dedim.
Tamam abi bak içeriye yasak verildi ya.
İçerisi dışarısı hiçbir şey yok.
Ya şuraya bıraksam ne olur senin yanına?
Burası kamu kurumu.
Tamam kamu kurumu da yani insanlık da ölmedi ya. Motoru buraya bırakacağım. Geleceğim dönüşte alacağım bu kadar. Noterde işimi göreceğim. Anım olmasa zaten istemem sizden böyle bir şey de.
Tamam, evet.
Tamam abi tamam. Ben dedi sorumluluk ya dedim sorumluluk bende. Motor dedim kalsın burada. Biz taksiyle gidelim işimizi görelim gelelim dedim. Adam kesinlikle kabul etmedi. Ne olurdu yani insanlık yapsa?
Bileyim mi?
Gel yokuş aşağı salalım biraz yokuş aşağı.
Olur mu? Bir dakika, bir, iki, üç.
Gel.
Gitmiyor hayatım.
Gider gider. Gider. Şöyle yapalım şöyle.
Geliyor.
Lay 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 lay. Bu hız yeter bize.
Ya çarparsın teyze.
Gaz pedalımız yok. Gaz pedalımız yok.
Ama çalışıyor. Ya.
Gitmiyor lan. Amca bir tut, tutayım şuradan götürün beni.
Dur dur dur. Tutma bizi.
Götüreyim beni.
Lan. Bu bizi görüyor mu?
Amca sağ ol.
Ezdi bizi.
Şuradan bir tutayım.
Tutma tutma.
Tutayım gitme. Lan. Gidiyoruz.
Dur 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 dur. Necmettin abi bizi almaya geliyor. Necmettin abi de arabayı alacağımız kişi bu. B M C sektörünün kralı geliyor. Neden B M C sektörünün kralı diyorum? Daha sonra onu da anlat.
Gaz ver bakayım. <laughs> Gördüğünüz gibi aynadan da anlaşıldığı üzere motor çalışıyor ama gaz teli koptu.
Bazen şuraya bakınca. Tabii o korna çakan sendin değil mi?
Ben de var ya helal olsun.
Ya ben gördüm onu.
Telefon ettim ya. Yorulmayın diye.
Ne haber abi? <laughs>
Abi nasılsın? Dur şunu koyayım.
Hemen onu atalım. İleri mi alayım biraz da arabayı?
Dur bakayım hemen onu.
Yok fark etmez ben geri alırım.
Geri alabiliyorsan.
Geldik. Arabayı alacağız şimdi. Aksilikler peşimizi bırakmıyor. Adama parayı yollayacağız. Adamın adı Necmettin. Ben Necmettin şeklinde yollamışım. Abi yok ya. Evren diyor ki almayın bu arabayı da. Bakma biz zorluyoruz.
Havalı kapı, orta kapı yani. Şu dörtlü. Bu şu ön üç lamba. Bu on üç lambalar kapı açıldıklarında da yanar. Şu iki kademeli. Bu şu kalorifer. Bu da iki kademeli. Arka kalorifer yani.
Benzin yok ha, öyle demişlerdi.
Evet. Şu bir, iki, üç ön kalorifer. Şurası motor suyudur. Mazot bittiği zaman bunlar olduğu gibi.
Adam dedi mazot bitiyor zaten dedi.
Ben nereden alacağım mazotu?
Bunu hemen şuradan alabiliriz.
Sağda var mı?
Ha, var. Şunu sertleştiği zaman araba hava mava yapar. Gaz bazen böyle kaybolur. Mavi duman atmaya falan başlar.
He.
Yani mazot biter. İşin aslı o. Bunu böyle pompalıyorsun.
He.
Mazot bitse dahi doldurdun, yolda kaldın. Bunu sonuna kadar pompaladın. Bu sertleştiği zaman bas marşa devam et.
He.
Bu yağ çubuğu arada bir.
He.
Arada buna bakarsın. Bunun bak iki çentik arası zaten alacağı sekiz buçuk kilo yağ.
Sekiz buçuk kilo yağ.
Yani sekiz buçuk kilo, sekiz buçuk, dokuz kilo derler litre.
Kaç oluyor? Ne ya bu?
on beş kırk.
on beş kırk yazsana mı? Ha, şöyle.
Ha, on beş kırk.
Evet gençler. Arabamızı aldık. İyi mi ettik, kötü mü ettik bilmiyoruz.
Çok kararsızız yani şu an, biliyor musun değil mi?
<laughs>
Zor bir gün geçirdik. Gördüm hayatım petrol ofisini. Hemen dümdüz gidersen sağda. Yani zor bir gün geçirdik aslında. Gerçekten bu arabayı aldık. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum. İlk benzinini de alıyoruz. Petrol ofisinde reklamını yapalım. Petrol ofisindeyiz.
İlk yakıtımızı aldık az önce. Ee, yolun kenarına çektik. Bu konuşmayı yapıyoruz. Ee, ben de ikinci defa böyle bir şey kullanmış oluyorum. Bakalım eve inşallah sağ salim gideriz.
<laughs> Aşkım ya çok şey görünüyor. Eve yaklaştık.
Evet. Yol bitti ama biz de bittik be dostlar. Biz de bittik.
Akşam trafiğine kaldık biliyorsunuz. dokuzda sokağa çıkma yasağı başlıyor. O yüzden trafik fazlaydı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki videolarda, karavan maceralarımızda görüşmek dileğiyle. Tabii ki sadece karavan maceralarımız değil, motovloglarımızda da karşınızda olacağız sizlerin.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Dur ışıklarımı yakayım. Hoşça kalın.
Ya ışığını yakınca iyi oldu. Evet, bomba. Ya bugün var ya anlat anlat bitmez. Bak.
beş yüz otuz altı altı yüz altmış yedi altı yüz altmış.
sıfır beş otuz altı.
Ya bunlar orada bir şey yok.
O, orayı da çekiyorum abi.
Yine
Şimdi gün sonu yapalım. Ben mi anlatayım hayatım?
sen anlat oğlum bir tane.
Şimdi ilk şöyle bir olay oldu. Kemal dönüyordu. Dönerken bir şey düştü dedi. Birden arkaya baktı. Tam öndeki transite giriyorken, e, giriyorken cümlem doğru mu? Evet, evet.
Evet, tam vuruyordum.
Tam vuruyorken Kemal dedim. O sırada ben de telefondaydım. Sonra devam ettik. Allah'tan bir şey olmadı.
Park yeri arıyorduk.
Park yeri arıyorduk bu arada. Kemal bir yeri buldu. Ben dedim ki Kemal olmaz dedim orası. Dedim değil mi hayatım?
Evet.
Sonra Kemal geri geri gitmeye başladı.
Geri geri.
Geri geri gitmeye başladı. Ve arkadaki minik arabayı görmedi.
Abi. Hyundai Getz.
Ha, sonra ben dedim ki Kemal dedim. Sonra indim. Ama bana böyle tam vurdu gibi gelmedi. Sanki tam o dokundu.
Dokundum sade ama büyük araba olduğu için.
Sonra yani Allah'tan sahibi çok tatlı biriydi. Sonra sahibini falan bulduk. Ona da iki yüz elli T L vermek zorundaydık.
Vallahi akşam akşam. Ya ne zor bir gündü. Motorun gaz teli mi kopmadı. Of of.
Zaten videolarda ne çektiklerimizi göreceksiniz. Yani çok zor bir gündü bizim için.
Aynen. Aynen.
Bunun dışında da yaşadıklarımız var ama onlar belki diğer videolarda anlatırız size diye. Onlara girmek istemiyoruz.
Evet. Arabanın alış macerasının son videosu bu oldu.
<laughs> Evet, son videosu bu olsun.
Öyle.
O zaman aşkım, görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz. İyi bakın kendinize.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.